Anlatmamak gibi bir lüksümüz yok. Onlar da bu ülkenin parçası, emeklinin olduğu gibi bu ülkenin parçası. Onların sorunlarını, problemlerini anlatmak ve çözüm bulmak gerekiyor. İşte geçen sene kırk dört iken açıklanan rakam, verilen rakam ortada. Geçen seneden bir on dört asgari ücretin bir alacağı var. Yani bu TÜİK'in, toplumun büyük kesimi inanmadığı TÜİK'in şu anda kamuoyu araştırması geçen hafta birinci ekonomi, ikinci hukuk, üçüncü araştırmayı koysalar zannediyorum TÜİK çıkar güvensizlikten. Yani onu da bir araştırmanın içine koysalar TÜİK çıkar. Bu benim için de geçerli, arkadaşlar için de geçerli. Onun için bu dönemde kriterler, ilke ne olması gerekiyor? Şimdi TÜİK'in dördünün üzerinde kalem var sepette. Bu kalemin ilk yirmi maddesi içerisine TÜİK kirayı, gıdayı, eğitimi, ulaşımı almak mecburiyetinde. Bizi bu dört kalem asgari ücretli, dar ve sabit gelirli bu dört kalem ilgilendiriyor. Basit bir hesap yapmak gerekiyor. İşte geçen sene kira kaçtı, bu sene kaç para oldu? Gıda, temel gıda maddeleri kaçtı, ne oldu? Eğitim kaçtı, ne oldu? Ulaşım kaçtı, ne oldu? Bu rakamları topladığın zaman, işte geçen seneden bir on dört kaybı koyduğun zaman, işte asgari ücretinin kriterleri bu olması gerekiyor. Yani biz olaya böyle bakıyoruz. Yani komisyon yok bire düşse de ya başka bir şey olsa da bu ülkede yarım asırdır asgari ücret tespit komisyonunda ne işçinin dediği oluyor, ne işverenin dediği oluyor, ülkeyi yönetenlerin dediği oluyor. Bu dün de öyleydi, bugün de öyle. Bunun son bulması gerekiyor mu? Son bulması gerekiyor. İşte burada bize hükümetin yetkilileri, bakan dün de ifade ediyor. Ya diyor biz asgari ücrete karışmıyoruz. Siz işverenle beraber yapıyorsunuz. Tamam, biz işverenle beraber yapıyoruz. Siz karar veriyorsunuz. Verdiğiniz karar geçerli oluyor. Gene böyle bir tablo. Şimdi bununla ilgili Sayın Bakan'ın ifadesi şu. Bu komisyonu değiştireceğiyle ilgili bir kararname, işte bir yazı yazacaklarını söylediler. Evvela bir yazıyı yazsınlar, bir kararname mi çıkacak, bize bir resmi yazı mı yazacaklar? Yazdıktan sonra biz beraber bir de arkadaşlarla, işte burada Başkanlar Kurulu'nun büyük bölümü burada, yönetim burada. Beraber bir daha konuşacağız. Yani zaman zaman toplumun bir kesimi katılmıyorsunuz, iyi yapıyorsunuz diyor. Ama bir kesim de diyor ki ya oraya katılın. Bunun içinde bizim başkanlar da öyle düşünen arkadaşlar var. Ama biz aynı noktadayız. Ben aynı noktadayım. Yani biz burada dediğimiz noktadayız. Kararname, resmi bir yazı, belge gelmeden işte bu konunun konuşmanın bir anlamı yok. Ama temin gerekçeleri de saydım. Yani bu parayla geçinilemiyor. Bu para bir haftalık bir ücret.
Emekli için de geçerli, asgari ücretine geçerli. Bunun dışında işçinin beklentisi var. Özel sektörde promosyon alamıyor. Benim param, bizim paramız, işçinin parası. Patron karar veriyor. Onu bir çözmek lazım. Devasa vergiyle ilgili hepimizi ilgilendiren bir sorun var. on iki ay çalışıyoruz. İşte iki ay vergi ödüyoruz. Bu katlanabilir bir şey değil. Onun ötesinde daha çok örgütlenme ile ilgili sendikaların hukuki sorunlarla ilgili problemleri var. Örgütleniyor Ankara'da hemen işveren mahkemeyi açıyor Adapazarı'nda. İki sene öteye açıyor. Yedi sene sürüyor. Ne sendika kalıyor ne işçi kalıyor. Bunu kamuoyu görmüyor. Bu kamuoyu bunu bilmiyor. Biz her sene kamu sözleşmeleri, kıdem tazminatı, asgari ücreti konuşuyoruz. Bu benim saydığım ana başlıklar toplumun bütün kesimlerini ilgilendiriyor. Sendikaların, işçilerin hukuki düzenlemeye ihtiyacı var. İşte promosyonla ilgili işçi parayı alıyor, patron parayla ilgili karar veriyor. Yani bununla ilgili meclisten bir yasa düzenlenmesine ihtiyacımız var. Onun için bu sorun asgari ücret kadar önemli bir sorun. Diyeceklerim bu kadar, teşekkür ediyorum. Özcan ne söyleyeceksin?
Başkanım, e, Çalışma Bakanlığı'nın size önerdiği formül, yapı nasıl? Yani yasalaşmasını beklediğiniz yapı nasıl? Yani hükümetin
Öyle de yasalaşsa, böyle de yasalaşsa beş oradan, beş oradan gene onların dediği olacak. Yani bizim burada yapının ötesinde kriterleri söyledim. Yani bunları tartışmak gerekiyor. İşte kira ne oldu bir senede? Gıda ne oldu bir senede? Eğitim ne oldu? Ulaşım ne oldu? Bunlar yüze kaç zam geldi? Geçen senede ne kaybımız var? Esas tartışmak istediğimiz konu bizim buydu. Yani elli senedir yapıyı hukuktan da alsan gene insanlar tereddüt edecek. Yargıdan da alsan gene insanlar tereddüt edecek. Ama bir yapı değişsin, bir gelsin, bir de oturup konuşalım. Durum bu.
Bundan sonraki yol haritanız ne olacak?
Temiz saydım ya, dedim ki bu kriterleri yerine getirsinler. Bu saydığım dört kalemde, beş kalemde. Oradaki asgari ücretinin, işçinin kayıplarını yerine getirsinler. Oradan üstüne refah payını koysunlar. Desinler ki kamuoyuna işçinin kaybı bu kadar, onu versinler.
Sayın Başkan, siz şunu vurguluyorsunuz. Tespit komisyonunda işveren ve hükümet kanadının oyları birleştiğinde onların arzu ettikleri karar çıkıyor. Biz bunu kabul etmiyoruz diyorsunuz.
İşvereninki de olmuyor. Hükümetin olduğu karar çıkıyor.
Evet, şimdi eğer tespit komisyonunun yapısı değişmezse ki bir hükümet üyesi de olsa, beş de olsa yine çoğunluk olmuş oluyor.
Aynen öyle oluyor.
Siz katılmama konusundaki tutumunuzu sürdürecek misiniz?
Şimdi biz şimdi burada bir konu açıkladık bundan bir ay evvel. Bir on bir ay evvel de konuyu açıkladık. Aynı şeyi sürdürmeye devam ediyoruz. Ama bununla ilgili şimdi sen derlerse ki işte bu dün bakan ifade ettiği bir adım mı adım, yeterli mi değil. Hani bu adil mi oluyor? Adil olmuyor. Hani adil olmuyor. Adil hiçbir türlü olması mümkün değil. Yani bizim burada YÖK'ten bir hoca çalışma ekonomisinden, Yargıtay'dan bir tane bununla ilgili çalışma bölümüyle ilgili bir hakim, Bakanlıktan birisi. O zaman da olmayacak. Hani o zaman da aynı tereddüt olacak. O tereddütlerin dışında, bu yapısal problemlerin dışında kriterleri ortaya koymak lazım. Yani bir senede kaybın ne? Yani bu temiz saydığım kayıpları ortaya koymak lazım. Biz her ay açlık yoksulluğu yapıyoruz. Bu açlık yoksulluğu TÜİK yapsın. Her ay o da yapsın, görelim. Yani biz şimdi temiz sayıyorum sabah elli altmış kaleme ilgilendiriyor bu asgari ücret. Onlardan bizi ayırın diyoruz. Diyorlar ki otuz milyonu ilgilendiriyor, ayıramayız diyorlar. Yani bu bilmiyorum, biliyorsunuz mu? Bilmezseniz arkadaşlarım evrakları versinler. Evlenme, boşanma, sporcu, hakim, herkesi ilgilendiriyor bu mesele. Sizin iş yerinize bir sigortalı işçi çalıştırıyor, cezası iki asgari ücret. Yani otuz milyon var öbür tarafta. Yani o sepetin dışına çıkalım, bir tanesi bu. Bir tanesi de TÜİK sepetin içine, bizim bu saydığımız ilk yirmi mad- sepetin içine, yirmi konunun içine bizim dört maddeyi koysun. Yoksulluğu açıklasın, açlığı açıklasın her ay. İstediğimiz bu. Bunu dediğimiz zaman problemi çözüyoruz. Yani bununla ilgili dün ifade ettik bunları Bakan Bey'e de. Onlar diyor ki yapıyı kuralım, TÜİK'e söyleyelim, böyle böyle yapsınlar, yazıyla müracaat ederiz diye ifade ediyorlar. Bunlar hep resmidir, resmi gelsin, ona göre hareket edelim. Tamam.
Başkanım, sizin zaten açlık yoksulluk sınırları ile ilgili araştırmanızı siz öne sürüyorsunuz. Zaten biz yapıyoruz, TÜİK de yapsın diyor.
Evet.
Sizin yapmış olduğunuz araştırmaların sonucunda elbette resmi ya da toplantıdan çıkan bir karar olmamakla birlikte soruyorum. Bu hesaplamaya göre asgari ücretin e, ne olması gerekiyor? Bunu teklifiniz olarak da düşünebilirsiniz ya da bir alt rakam.
Sen şimdi sen çok akıllı bir kızımızsın. Allah kolaylık versin, ağzına sağlık versin. Demin dedim ya, bir senelik kira nereye geldi, gıda nereye geldi, eğitim nereye geldi, ulaştırma nereye geldi? Onlarla ilgili rakamları koysunlar. Geçen seneden de kaybımız var, onu koysunlar. Ondan sonra refah payı koysunlar, kamuoyunun önüne çıksınlar. Haydi teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Abi dedi diyeceğim, çıkıyorum. Hadi gelin. Hadi. Cevap var benim de. O rakam çıkartma, çıkart.